Kozmik Birliğin Kahramanları ismini verdiğimiz bu gösteride her çocuk güç bileklikleriyle birer süper kahramana dönüşecek. Doğanın dört ana elementi olan ateş, su, toprak ve havanın gücünü bileklikleri üzerinden ekrana aktararak kendilerine verilen görevleri tamamlarken özgüven ve ekip çalışması ruhunu da beraberinde kazanacaklar. Bu iddialı projenin hayata geçirilmesi için 3D animasyon sanatçıları, yazılım mühendisleri, prodüksiyon sanatçıları, seslendirme ekibi, kostüm ve görsel tasarımcılar bir araya geldiler.
Günümüzde çocuklar tablet ve bilgisayarlarla büyüyorlar. Bilime ve bilinmeyene büyük merak duyuyorlar. Biz de bu yüzden onlar için yepyeni, eğlendirirken eğiten çok eğlenceli bir format hazırladık.
Dünyada büyük organizasyonlarda kullanılan bu yeni teknoloji, Türkiye'de ilk kez bu yeni formatın içinde yer alacak. Güç bileklikleri ismi verdiğimiz bu bilekliklerle her çocuğa farklı renkler ve görevler atanacak. Sis, lazer ve efektlerle macera daha da gerçekçi hale getirilecek.
Kullanılan animasyonlar, bilgisayar programları, radyo kontrollü interaktif led bileklikler ve tüm dekorlar, ekibimiz ve uzman mühendisler tarafından özel olarak sadece bu gösteri için hazırlandı.
Bu macerada çocuklar, onlar için tasarladığımız uzay gemisiyle uzak galaksilere yolculuk yaparken, güneş sistemimiz, atmosfer ve uzayla ilgili temel konuların yanı sıra çevre bilinci, iklim değişikliği ve hayvanları koruma konularında da bilinçlenecekler.
Dünyada satış rekorları kıran oyunların da hazırlandığı Unity 3D oyun motorunu kullanarak çocuklar için eğlenceli, bilgilendirici ve interaktif bir macera hazırladık.
Gösterimizi hazırlarken durağan bir hikayeyi canlandırmak yerine aktif katılımlı, eğlenceli, sürprizlerin ortaya çıktığı bir akışı tercih ettik. Bu sayede çocukların edindikleri deneyimlerin ve öğrendikleri bilgilerin çok daha akılda kalıcı olmasını sağladık.
Kozmik Birliğin Kahramanları, çocuklar için eğitici bir uzay macerası.